Trafik, gürültü, kalabalık, stres. Tüm bunlardan biraz uzaklaşmaya, doğayla iç içe vakit geçirip şöyle rahat bir nefes almaya ne dersiniz? Öyleyse hadi buyurun, sizleri Türkiye'nin birbirinden eşsiz ekoturizm rotalarına ve orman parklarımıza bekliyoruz. Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü olarak Türkiye'nin farklı illerindeki gizli kalmış hazineleri sizlerle buluşturuyoruz. Ekoturizm rotalarımızı keşfetmeye ve orman parklarımızda vakit geçirmeye ne dersiniz? Detaylı bilgiye Benim Ormanım uygulamasından ulaşabilirsiniz. Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü.
Zonguldak'ın Haber kanalı Elmas T V'den mutlu akşamlar değerli izleyenler. Ana haber bülteni ile karşınızdayız. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi, Türkiye ve Singapur arasında teknoloji transferi ve işbirliğini desteklemek amacıyla önemli bir iş geliştirme toplantısına ev sahipliği yaptı.
Tahir Karauğuz toplantı salonunda gerçekleştirilen toplantıya Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Hakan Kutoğlu ve Profesör Doktor Servet Karasu, dekan ve dekan yardımcıları, akademik ve idari personel, E ve T şirketinin yetkilileri ve davetli şirketlerin temsilcileri katıldı. TÜBİTAK tarafından geçen ay İstanbul'da düzenlenen İnovasyon Zirvesi'nde sunum yapan Singapurlu E T firması yetkililerini Zonguldak'a davet eden Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Hakan Kutoğlu, bunun üzerine bir toplantı düzenlediklerini hatırlattı. Türkiye ve Singapur hükümetleri arasındaki anlaşma gereği firmaların ortak bir proje geliştirmesi halinde Singapur'un projenin yüzde yetmişini, Türkiye'nin ise TÜBİTAK bin beş yüz dokuz projesi kapsamında yüzde altmış beş ile yetmiş arasında destek sağladığını hatırlatan Kutoğlu, Türk şirketlerinin bu fırsattan yararlanarak Ar-Ge geliştirme fırsatı yakalayabileceğine dikkat çekerek şöyle dedi.
Şangay Belediye Bilim ve Teknoloji Komisyonu.
So the spin-off, the move of the forming this company was encouraged by the Research Institute, as it's, a, it's one of the goals to do technology transfer.
Bu enstitümüz teknoloji transferi ve alandaki bazı ihtiyaçlar üzerine çalışmalarına başlamıştır.
Evet hocam, sizdeyim, buyurun.
Evet.
Ee, Avrupa Birliği'nin Eureka isimli bir inovasyon proje çağrısı söz konusu. Bununla ilgili geçtiğimiz ay TÜBİTAK bir inovasyon zirvesi düzenlemişti İstanbul'da. Bu kapsamda E T Intelligence, Singapurlu E T Intelligence firması otonom araçlarla ilgili yaptığı, geliştirdiği projeleri sunmuştu. Bu kapsamda biz kendilerini Zonguldak'a davet ettik. Zonguldak'ta iş geliştirme ve ortak arama noktasında bir toplantı düzenledik. Burada Avrupa Birliği'nin Eureka projesi kapsamında Türkiye ve Singapur hükümetlerinin ortak anlaşması bulunuyor. Eğer karşılıklı firmalar ortak proje geliştirme noktasında anlaşırlarsa Singapur tarafı projenin yüzde yetmişini destekliyor. Türkiye'de de TÜBİTAK bin beş yüz dokuz projesi kapsamında büyük ölçekli firmalar için projenin yüzde altmış beşini, küçük ve orta ölçekli firmalar için yüzde yetmiş proje desteği sağlıyor. Bu şirketlerimiz için, girişimci kuruluşlarımız için, teknoloji üzerinde çalışmak isteyen kuruluşlarımız için çok güzel bir fırsat. E, projenin e, büyük bir maliyeti her iki tarafın hükümetleri tarafından karşılanırken aynı zamanda şirketlerimiz teknoloji alanında girişimcilik e, noktasında da çok önemli e, bir teknoloji transferine sahip olacaklar. Biz de üniversite olarak e, görevimiz bir kısmı da e, kurumlarımıza teknoloji transferi sağlamak. Bu kapsamda bugün böyle bir organizasyon e, gerçekleştirdik. Umulur ki e, şirketlerimiz bu fırsatlara yararlanarak e, teknoloji alanında Ar-Ge geliştirme fırsatı yakalarlar.
It's about joint research with uh, companies or in, in enterprises from Singapore.
Bununla ilgili e, burada devam ediyor.
The deadline of application is until thirtieth of September.
Karabük'ün Safranbolu ilçesinde kendine has aroması ve kokusuyla diğerlerinden ayrılan çavuş üzümünde hasat dönemi sıcaklıklar nedeniyle bir ay önceden başladı.
Safranbolu ilçesinde uzun yıllardır yetiştirilen, ince kabuklu olması, hoş kokusu ve kalitesiyle tercih edilen çavuş üzümü hasadı başladı.
Buradan
Çoban çavuşu, pembe çavuş, misket çavuşu gibi çeşitleri de bulunan ve ince kabuğu, az çekirdek sayısı, orta iri şekliyle dikkat çeken çavuş üzümü, geçtiğimiz yıllarda coğrafi işaretle tescillenmişti. Bu yıl hava sıcaklıklarının fazla olması dolayısıyla bir ay önceden başlanan hasat, üreticisinin de yüzünü güldürecek.
olgunlaşmışlarında. Üzümün babası diye satıyorum ben bunu. Tatlanması gelmezler.
Ben de adım Metin Halıcı. Çarçan köyünde üzüm üretici, çavuş üzümü ağırlıklı üzüm üreticiliği yapıyorum. Hasata başladık. Allah bereket versin. Bu sene hasatımız da iyi.
Bu yıl biraz erken başladı galiba.
Evet, havalar sıcak gitti. Yaklaşık bir ay evvel başladı hasat. Normalde Eylül'e doğru, Eylül'ün ilk haftası yapar, yaptığımız hasatı Ağustos ayının ilk haftasında kesmeye başladık. Rekolte bu sene fena değil. Yağmurlar mevsiminde yağdı. Kurak gittiği zaman hafif gittiği için biraz külleme görüldü ama çok sıkıntı yapmadı. Bir rekolte de iyi. Biz genellikle on on beş kilo arasında bir omcadan, bir çatıktan üzüm alırız. Ee, bu sene iyi. Yaklaşık o rakamları yakaladık. Ben dört dekar benim alanım. Burada yedi yüz omca vardı. Kuruyanlar falan oldu. altı yüzün üstündedir. Yani yaklaşık ben gene de bir ton, bir buçuk ton zaten bir dekardan üzüm alınır. Ben altı tona yakın üzüm bekliyorum, hasat bekliyorum. Bizim bu benim bağımda on üç çeşit üzüm var ama çavuş olarak şeyde dört çeşit çavuş üzümü var.
Ee, pazarda satış yapıyorsunuz.
Pazarda da satış yapıyoruz. Çavuş üzümü, Safranbolu çavuşu özellikle çavuş işte üzümün babası. Bir de çiftlik üzümü dediğimiz daha ince taneli, daha ufak taneli bir çavuş üzümü var. Ee, pembe çavuş var bölgemizde üretilen, çok ince kabuk, daha da kaliteli bir üzümdür fakat e, daha yetiştirmesi çok zor. Çok, o üzümün daha az ondan. Bende on üç çeşit üzüm var bağımda. Kilo fiyatı bu sene altmış yetmiş lira. Ama kaliteli çavuş seksen lira o civarda gidiyor.
Karabük'te seyir halindeki hafif ticari araç sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yoldan çıkarak yüz elli metreden şarampole uçtu. Kazada sürücü yaralı olarak, yaralı olarak kurtarıldı.
Edinilen bilgiye göre kaza Safranbolu-Kastamonu Karayolu Baba Sultan mevkiinde meydana geldi. Sürücü Emre Erdim idaresindeki hafif ticari araç Kastamonu istikametine seyrederken sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yoldan çıkarak şarampole uçtu. Taklalar atarak yüz elli metre boş tarla üzerinde sürüklenen hafif ticari aracın sürücüsü yan dönen aracından kendi imkanlarıyla çıkarken kazayı gören diğer sürücülerin ihbarı üzerine olay yerine itfaiye, AFAD, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerinde ilk müdahalesi yapılan sürücü ambulanslarla hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Trafik polisleri kazayla alakalı inceleme başlattı.
İsim aldınız mı? İsim? Emre'ydi ama soy ismini hatırlamıyorum. Ben de. Kendinde ya, sıkıntı ismini falan söyleyebiliyor. Varsa kırık çıkığı var.
Şey yok, yaptıkları bir şey yok. Kendindeymiş zaten.
Karabük'ün Eflani ilçesinde bir doğasever ormana kurduğu fotokapanla çok sayıda yaban hayvanlarını görüntüledi.
Sedat Ünal isimli doğasever, yaban hayatını izlemek ve yaban hayvanlarının takibini yapmak amacıyla Hacı Ağaç köyündeki ormanlık alana fotokapan yerleştirdi. Görüntülerde ayı, karaca, tilki, domuz ve kurt gibi yaban hayvanları takıldı. Öte yandan Ünal, ormanlık alanda gezinen bir karacayı da drone görüntüledi.
Bolu'da Güney Çevre Yolu'nda seyreden hafif ticari araç yaklaşık sekiz buçuk metre yükseklikteki köprüden aşağı düştü. Meydana gelen kazada bir kişi öldü, bir kişi yaralandı.
Edinilen bilgiye göre Güney Çevre Yolu'nda seyreden Sami Uçar idaresindeki hafif ticari araç sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu bariyerleri kırarak köprüden aşağı düştü. Yaklaşık sekiz buçuk metreden kanala düşen araç hurdaya döndü. Kazada sürücü Sami Uçar ağır yaralanırken araçta yolcu olarak bulunan babası Ali Rıza Uçar hayatını kaybetti. Çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Bölgeye gelen sağlık ekiplerince ilk müdahalesi olay yerinde yapılan Sami Uçar'ın Bartın'da görevli polis memuru olduğu öğrenildi. Ali Rıza Uçar'ın cenazesi Cumhuriyet Savcısı tarafından yapılan incelemenin ardından cenaze nakil aracıyla hastane morguna kaldırıldı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Bolu'nun Mudurnu ilçesinde çevre, Çevreli köyünün geleneksel Hacet Bayramı'nda yüzlerce vatandaş kurak geçen yaz günlerinde yağmur duası yaptı.
Aşağıya doğru gelecek şekilde canı gönülden yanımızda çocuklarımız varsa onları da duaya katarak, çünkü Sabi Sübyan dediğimiz o çocukların duası hürmetine inşallah dualarımız kabul olur diye düşünüyoruz. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Rabbil alemin. Ya Rabbi yalnız sana ibadet ediyor ve yalnız senden yardım bekliyoruz. Bizlere yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi doğum anına hürmeten ayağa kalktığımız sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefaatine talibiz, lütfeyle ya Rabbi. Günahlarımızı setreyle ya Rabbi. Dünya hayatımızı hayırlı eyle ya Rabbi. Rabbil alemin. El Fatiha.
Evet.
Bitti. Bayram da bitti.
Bayram bitti.
Evet.
Herkes herhalde e, diyelim ki
on dört B P iki yüz seksen yedi.
Nasıl?
memnun kalmıştır.
Evet.
Elimizden geldiği kadar hizmet etmeye çalıştık.
Her sene yapılıyor.
Kusurumuz varsa affola. Seneye yine bekleriz.
Elmas T V Genel Müdürü Akın Kavi'nin siyasi gücüne güvenenler halkın tadını kaçırıyor başlıklı köşe yazısını ekranlarımıza getirelim.
Siyasi gücüne güvenenler halkın tadını kaçırıyor. Karadeniz Ereğli'de faaliyet gösteren Tat Metal Fabrikası'nın Hamza Fakıhlı Mahallesi'nden organize sanayi bölgesine kadar olan güzergahtaki saç metal taşıyan tırların yük kapasiteleriyle ilgili yaşanan sorunlar vatandaşların tepkisini çekmeye devam ediyor. Yük kapasiteleri en fazla yirmi beş ton olan tırların elli ton yük taşıması çevredeki vatandaşların tadını kaçırdı. İşin iki türlü sıkıntısı var. Birincisi tırların hızlı ve yüksek tonajla geçmesi. Yaya trafiğini tehlikeye atıyor. Çocuklar okula giderken korkar olmuş. Mahalle halkı daha önce defalarca toplanarak duruma tepki gösterse de işin içinde Tatoğlu olunca ne bürokrat ne de siyasiler ses çıkartamıyor. Halbuki Kandilli Terziköy'ü arasında bulunan Borcam tarafından yapılan silis kumu çıkarma çalışmalarında kamyonlar yüksek tonajlı olduğu zaman yolları bozduğu gerekçesiyle şirkete işlem yapılmıştı. Hamza Fakıhlı Mahallesi muhtarı konuyu Ereğli Kaymakamına taşıyınca Kaymakam Bey ağzımızın tadını kaçırma demekle yetinmiş. AK Parti Milletvekili Saffet Bozkurt konuya duyarsız. Tatoğlu Metal biraz daha fazla para kazanacak diye Ereğli halkının huzurunu kaçırmaya kimsenin hakkı yok. İlla Hamza Fakıhlı Mahallesi'nde birinin ölmesi mi gerekiyor? Ereğli'nin mülki amiri konuya sesini çıkartamıyor. Milletvekili Saffet Bozkurt sesini çıkartamıyor. Her zaman halkın yanında yer alan Zonguldak Valisi Osman Hacı Bektaşoğlu bir telefonla bu konuyu çözer. Hamza Fakıhlı Mahallesi'ne yeniden huzur getirir. Mahalle halkının da korku içinde yaşamı son bulur. Aşk-ı Memnu. AK Parti'de Mustafa Çağlayan'ın yeni yönetimine tepkiler sürüyor. Geçmişi şaibelerle dolu birçok isim yönetimde yer aldı. AK Parti yönetimi değil, sanki La Casa de Papel dizisi. Hırsızı, arsızı hepsi bir arada. Aldığımız istihbarata göre liste yaparken çok zorlanmışlar. Kimse listeye girmek istememiş. Soy isim benzerliği kurnazlığıyla sanki tüm partinin desteğini alan bir liste havası yaratılmış. Ama öyle değil. Bir de aşk dedikoduları dönüyor listede. Sarışın kontenjanından bir kişi alınmış. Alan bir liste havası yaratılmış. Ama öyle değil.
Bir de aşk dedikoduları dönüyor listede. Sarışın kontenjanından bir kişi alın istememiş. Soy isim benzerliği kurnazlığıyla sanki tüm partinin desteğini alan bir liste havası yaratılmış. Ama öyle değil. Bir de aşk dedikoduları dönüyor listede. Sarışın kontenjanından bir kişi alınmış. Eski eşi FETÖ soruşturması geçirmiş. O da sıkıntı yaşamamak adına boşanıvermiş ama kağıt üzerinde. Birlikte yaşamaya devam etmişler. Şimdi ilişki sarmalı arasında kaybolup gitmiş ama yakında birbirine dolanırlar. Bu yeni yönetimle AK Parti'nin ne hale geleceğini göreceğiz.
Ekranlarımıza getirdiğimiz son haberimizle birlikte bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte Elmas T V'de buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Trafik, gürültü, kalabalık, stres. Tüm bunlardan biraz uzaklaşmaya, doğayla iç içe vakit geçirip şöyle rahat bir nefes almaya ne dersiniz? Öyleyse hadi buyurun, sizleri Türkiye'nin birbirinden eşsiz ekoturizm rotalarına ve orman parklarımıza bekliyoruz. Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü olarak Türkiye'nin farklı illerindeki gizli kalmış hazineleri sizlerle buluşturuyoruz. Ekoturizm rotalarımızı keşfetmeye ve orman parklarımızda vakit geçirmeye ne dersiniz? Detaylı bilgiye Benim Ormanım